Yol böyle arkadaşlar. Söke'den kaymak gibi Didim'e kadar herhalde. Bayağı bir on on beş kilometredir geliyorum. Dümdüz yol. Yolda böyle bir şey gördüm. Bu ne acaba ya? Bal porsuğu mu? Burada yaşıyor mu böyle şeyler? İlginç. Didim'e yirmi yirmi beş kilometre uzaklıktayım galiba. O dümdüz yol şuralarda bitiyor sanki. Rampa başlıyor. Ama bu yolun inişi çok güzeldi. İniş mi diyeyim artık? Geliş mi diyeyim? Dümdüz bir yoldu böyle. Bana bir iki şeftali verir misin ya? Üç gün önce Güzel Çamlı'ya gelmiştik. Yine burada da rüzgar esiyor. Orada bir gün fazla kaldım. Çünkü Şirince'ye inip çıkmak beni çok yordu. Şirince bayağı bir zordu. Güzel Çamlı'ya geldim. O sevgi plajını buldum. Orada bir gece akşama kadar bekledim. Her, herkes gitsin gidenler, kalanlar belli olsun diye. Sonra gecenin bir vakti birileri gelip yanımda müzik çalmasın. Hiç hoşlanmam uyum, uyumak isterken böyle bir şeyden. Herkes sakinleşince çadırımı kurdum bir yere. Yanımda gençler vardı. Onlar da biraz. Ertesi gün baktım yorgunum. Bir gün daha orada kalmaya karar verdim. Hem bedava kamp alanıydı hem de ortam güzeldi. Denizi kötüydü ama. Denizi çok dalgalıydı böyle. Bir de berraklık yoktu dalga olduğu için. E, klasik bir Ege şeyi mi diyeyim ne? Denizi yani soğuk. E, direkt yarımadasının yanındaydı tam orası. Akşam saat onda rüzgar esmeye başlıyor. Saat gece bir gibi diniyor. İlk gün de öyle oldu. Ertesi gün de aynısı oldu. Olduğun yerde terlemiyorsun orada. Gündüz hep böyle hafif hafif bir esinti var. Bugün sabah erken kalktım.
Hemen çıktım. Söke yoluna geldim. Söke, Söke'nin içinden geçtim. Söke'nin içi çok güzeldi bisiklet için. Asfaltı yeni yapılmış gibi, böyle bayağı bir zaman olmuş yapılmış ama yeni yapılmış gibiydi asfaltı. Söke'den bir girdim. Bu dediğim yol ayrımına kadar yol resmen aktı. Az önce de bahsettim zaten. Şimdi de geldim, burada bir arkadaştan yolda meyve satıyor. İncir, şeftali falan aldım. İşte bunları ishal yapmayacak kadar şimdi yiyeceğim. Yoluma devam edeceğim sonra. Şimdi yoluma devam edeceğim derken Didim'in yolu şu an yokuş olarak gözüküyor. Bugün de Akbük'le Didim'in arasında kalan Uslu Plajı diye bir yere geldim. Buraya kamp attım. Ücretsiz. V C falan var. Market hemen sol tarafımda. Denizde böyle ağaçları var. Gölge yapıyor. Denizi pırıl pırıl berrak ama çok sığ. Yani bir elli altmış metre gidince falan boy olabiliyor. İnsanlarıyla konuştum. Gayet samimi insanlar. Bir biyolog bir abi beni bir saat bir lafa tuttu. Beni Trakyalı zannetmiş. Silivri'de yazdığı varmış. Oradan girdi. En son termik santralleri konuşuyorduk. Marketimiz bu. Şok cihazını verdim ona. Ben her türlü yardımcı olurum sana dedi. Bakalım bir saat sonra alacağım şarjımı. Bilmiyorum, insanlar sahilde bira mira içiyor. Kimsenin kimseye karıştığı yok. Ters baktın düz gittin gibi bir şey yok. Şurası galiba Akbük. Evet, bu gece buradayım. Şurada bir çadırlı arkadaş var. Deniz güzel ama. Biraz serin ve pırıl pırıl. Bir de bugün yüz on üç kilometre yol yaptım. Bugün güneş arkamızdan battığı için önümüz aydınlık, burası karanlıktı. Ne kamera çekiminde bir şey gözüküyor, ne fotoğraflarda bir şey gözüküyor. Ama şöyle bir gerçek var. Bu gece yıldız izlememiz çok güzel olacak. Bunu bekliyorum. Güneş bat, batalı bir on dakika oldu. on beş dakika içinde gökyüzü lacivert olacak diye düşünüyorum. İnşallah olur, güzel bir çekim daha yapacağım. Kesinlikle sahil, deniz acayip güzel.
Soğuk galiba ha?
Buz gibi.
Yapma ya.
Valla.
Huu. Yok ya, sen terledin ya onun için.
Ama iyi gelir bu sabah sabah ya. Atlamadan olmayacak bu iş. Siz bisikletle çıkmışsınız herhalde tatile.
He.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul.
İstanbul'dan. Bisikletle mi?
Deli. <laughs>
Yok yok. Değil değil de sportif diyelim o zaman.
Bu sefer de böyle yapayım dedim. Hem spor olsun.
Ama iyi yani İstanbul'dan buraya.
Oo, burada balık da var.
Aa, var var.
Kefal mi bunlar? Büyük ihtimalle.
Kefal.
Hı.
Genelde burada birkaç tane dubalar oluyordu. Sosyal mesafeden dolayı koymadılar bu sene. Balıklar büyük oluyordu.
Yok.
Yerler doluyordu.
Burada vardı dün akşam balık. Vallahi vardı. Dün bir dayı anlatıyordu. Bir dubaya gidip ısınıyorum diye. Ha bak burada.
Plastik şey mi? Ha. Yok yani böyle büyük mavi şeyler getiriyorlar böyle.
Ha.
Üstüne çıkıyordu böyle, dinleniyordu balık, ondan sonra devam ediyordu. Hatta balık falan pişiriyordu.
Ha.
Sosyal mesafeden dolayı bu sene getirmediler. Derinleşmez buranın suyu oraya kadar yüz metre falan gider.
Nasıl?
Derin olmuyor yani yüz metre falan.
Ha öyle. Ama şey, yorulmamam lazım ya. Suda yorulursam bisiklette kalırım.
Ha, anladım.
Yoksa benim amacım suda yorulmak.
Nereye gideceksiniz burada?
Tekrar orada. Ya. Burası akbük değil mi?
Buradan,
Tamam, onun aradan dağların içinden geçiyor.
oradan böyle gidelim.
Yok, kıyıya girmeyeceğim ya. Tam içinden eğilim olmuyor.
Var. Başka geliyor. Burada eğim var da.
Çevreyi daha çok öğrenemedik. Birkaç kere uğradık.
Burası da Akbük'ün deniziymiş. Şurada bir ada var. Tek başına. İnsanlar var adada. Böyle bir park var. Burada da çadır kurulabilir bence. Yani ben kurarım. Bu sabah erken kalktım. Bütün eşyalarımı hazırladım. Tam böyle yola çıkmak için bisiklete binecektim ki ön lastik patlamış. Ön lastiği yaptım. Akbük'e doğru geldim. Şimdi Akbük'teyim. Kıyıkışlacık tarafına doğru ilerlemeye çalışacağım. Dün yüz on üç kilometre yapmıştım. Onun yorgunluğu hala var üzerimde. Nereye kadar giderim bilmiyorum. Yalnız buranın denizi de gayet güzelmiş. Orada yüzdüğümüz yerde şeydi. yüz metre gidiyorsun, su hala alçaktı. Burada hemen derinleştiği belli oluyor. Akbük'ün şu arkasında görünen dağları aşmak çok vaktimi aldı. Yaklaşık iki buçuk litre suyum vardı, bitti. Ee, yolda da birisinden bir yarım litre kadar su aldım. O da bitti. Sonra da bu uçsuz bucaksız bir yerde bir tane çeşme buldum. Böyle akıyor. Yani bunun başında biraz mola vereceğim. Suya doymak istiyorum.
Bununla geçineceğim bugün galiba. Milas'a daha kırk kilometre var. Ve burası çok sıcak. Rüzgar falan da esmiyor. Böyle güzel bir yerdeyim. Az önce dayının biri benim bütün enerjimi yok etti. Gürçamlar köyündeyim. Akbük'ün rampayı çıktım ya, iki buçuk saat sürdü. Küçücük bir rampa. Çok durdum, çok su içtim. Bana nereden geliyorsun dedi. Akbük'ten dedim. Nereye gidiyorsun dedi. Kıyıkışlacık tarafına gideceğim. İşte ne kadar gidebilirsem ona yaklaşacağım. Dedi ki az önceki arabaya binseydin ya dedi. Seni şey yapardı, götürdü dedi oraya. O zaman dedim ne anlamı kaldı ki? Ey dedi sen bilirsin dedi. Akbük'ten mi geliyorsun? He. Oradaki rampayı çıktın ya dedi. He. Aynısı az ileride yine var dedi. Bütün enerjim bitti. Yani şu an bisiklet sürebilecek gücü bile bulamıyorum. Bu köyde de kalmak istemiyorum. Hiçbir şey yok. Zaten köyden çıkalı bir üç dört kilometre oldu. Bakalım. Bisikleti ittirerek sürmek de hiç huyum değil. Bilmiyorum, gerekirse ittireceğim. Ama burayı aşmam lazım. Bu tepeyi de. Şu, şu büyük tepeyi. Gerçi hep böyle görünüyorlar ama bunu aşıyorsun, arkasına daha büyüğü çıkıyor. Bunu aşıyorsun, daha büyüğü çıkıyor. Hadi bakalım. Şöyle biraz manzara görün. Kıyıkışlacık böyle bir yermiş. Şurası Iasos Antik Kenti. Burası kıyısı. Denizine girdim. Sıcacık. Hoşaf gibi bir denizi vardı. Burası gölge olduğu için gölgeye çektim. Burada dinleniyorum. Akşam şu karşıda bir yerde çadır kuracağım.